Bu makale Gerçek Hayat Dergisi sponsorluğunda sunuluyor. Mustafa Kutlu. Akıntıya karşı. Şu 1970 yılı. Osmanlı Devleti yıkılmaya yüz tuttuğunda başta II. Abdülhamit olmak üzere devlet adamları ve aydınlar bu çöküşü önlemeye çalıştı. İlginçtir, Abdülhamit açtığı mekteplerden mezun olanlar eliyle tahttan indirildi. 19. yüzyılın sonuyla 20. yüzyılı başında bu kötü gidişe son vermek, memleketi kurtarmak, ülkenin istikbaline el koymak üzere üç fikir adamı yaygınlık kazandı. Bunlar İslamcılık, Türkçülük ve Garpçılıktı. Ancak Garpçılığın Tanzimat'tan itibaren devletin resmi görüşü olduğunu, Batı'nın eğitim sistemi yanında kanunların da peyderpey iktibas edildiğini biliyoruz. Bu kanunlaştırma hareketi içinde bize has olan mecelleyi saymazsak, Cumhuriyet'le birlikte tüm kanunlarımızın Batı'dan alındığını söyleyebiliriz. Süreç içinde Türkçülükle Garpçılık harmanlanarak Cumhuriyet'le kurulan müesses nizama temel teşkil etti. İslamcılık etkisini kaybetti. İslam paranteze alındı. Ancak Müslüman Türk'ün hem dünyevi hem uhrevi hayatını asırlardır tanzim eden İslam bir şekilde hayatiyetini sürdürdü. Müesses nizamın temsilcisi tek parti olan CHP'dir. Şeflik ve devletçilik ağır basar. İkinci Dünya Harbi'nin akabinde Türkiye, Amerika'nın önderliğindeki Hür Dünya'ya ve NATO'ya katılır. Çok partili sisteme geçer. O günden bugüne liberal demokrasiyle serbest ekonomi, müesses nizamın vesayeti altında hükmünü yürütmüştür. Ülkemizde sınıf esasına dayanan bir cemiyet olmadığı için kurulan tüm partilerin ne bir felsefesi ne de fikir adamı vardır. Modernizmin genel prensipleriyle batılı hayat tarzı devlete hakim olmuş, yerli ve milli bir fikriyat oluşmamıştır. Yazıya başlık olan 1970 yılını 20. yüzyıla başındaki Türkiye'ye benzetiyorum. Geçmişten gelen fikir akımları bu defa aralarına sosyalizmi de katarak memleketin istikbaline yön vermek için çaba sarf ettiler. Son 50 yıl ihtilal, anarşi, iç ve dış müdahalelerle siyasi çekişmelere sahne oldu. Nereden nereye geldik? Bir bakalım. 1970 yılını 2 yıl ileri 2 yıl geri alıp bazı unsurları sıralayalım. 27 Mayıs özentisi bir sol Kemalist junta, Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni ve Devrim Gazetesi çevresinde oluştu. Lakin çökertildi. Akabinde askerler hükümete muhtıra verdi. 1969'da Milliyetçi Hareket Partisi kuruldu. Aynı yıl Devlet Dergisi yayıma başladı. Doğu Perinçek liderliğinde İhtilalci İşçi Köylü Partisi kuruldu. Aynı yıl Necmettin Erbakan Milli Nizam Partisi'ni kurdu. 1972 CHP kurultayında Ecevit seçimi kazandı. 1969'da Ülkü Ocakları Birliği, aynı yıl Dev Genç kuruldu. Barış Manço'nun Dağlar Dağları çıktı. Yılmaz Güney Umut filmini çekti. Mücadele Birliği yeniden Milli Mücadele Dergisi'ni çıkardı.
Nurettin Topçu'nun Yarınki Türkiye adlı eseri yayımlandı. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanı TRT ödülü aldı. Milli Selamet Partisi kuruldu. İdris Küçükömer'in Düzenin Yabancılaşması adlı eseri çıktı. Aynı yıl İsmet Özel ve arkadaşları Halkın Dostları dergisini yayımladılar. Yücel Çakmaklı Birleşen Yollar filmini çekti. Kemal Tahir Devlet Ana romanıyla Türk Dil Kurumu ödülü aldı. Bütün bunları saymamın sebebi o yıllarda ülkenin istikbaline yön vermek için gösterilen siyasi, fikri, sanatsal çabanın yoğunluğudur. Bu çaba bir daha vücut bulmadı. Kendini davaya adayan bir nesil aldanışını kanıyla ödedi. 12 Eylül olgunlaşan meyveyi kopardı ve ülkenin üzerinden silindir gibi geçti. Özal dönemi ve ardından gelen hükümetler zamanında çağdaş küresel medeniyetin Amerika damgalı hayat tarzı tüm dünya ile birlikte ülkemize de iyice hakim oldu. Duvar yıkılmış, tarihin sonu gelmişti. İlginç olan şudur, bu hengame içinde Nizam Partisi kolundan gelen siyasi hareket tüm iç ve dış dayatmalara, vesayet odaklarına rağmen AK Parti adıyla iktidara uzandı. Uzun süren iktidarı halen devam ediyor. Dünya geçen zaman içinde bilgi çağından elektronik dijital çağa ulaştı. Çağın sahibi küresel sermaye, onun muharrik gücü teknolojidir. Kapitalizm, teknokapitalizm olarak tüm dünyada bir tüketim toplumu oluşturdu. Biz de aynı geminin içindeyiz. Geçen de Sayın İbrahim Kalın CNN kanalında Ahmet Hakan'la konuşurken şöyle bir söz söyledi. Modernleşmenin bizim için yazdığı hikaye sona ermeli. Biz artık kendi hikayemizi yazmalıyız. Kendi hikayemiz işte bütün mesele. İnancı, felsefesi, iktisadı, siyaseti, hukuku, sanatı ve hayat tarzıyla hem kendimize hem tüm dünyaya sunacağımız hikayeyi kim yazacak? Bize önce bir iktidar lazım denildi. Doğru. Lakin şimdi anlaşıldı ki önce bir fikir lazımmış. Tüketim toplumunun içinde yaşarken gelenekten, aileden, fertten konuşmak, kapitalizmin kanunlarını görmezden gelmek, havanda su dövmektir. Madem bir hikaye yazılacak, benim de çorbada tuzum olsun. Kalbin Sesiyle Toprağa Dönüş adlı kitabımda kendi hikayemiz için bir teklif getirmiştim. Bu defa şirketlerin ulus devlete rol biçtiği bir dönemde tüketim toplumunun hızla akan ırmağında akıntıya karşı duruş mümkün müdür sorusuna cevap arayacağız. Bakalım biz bu fotoğrafın neresindeyiz? Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.